Ali Kuşçu 1403 ila 1474 tarihleri arasında yaşadı. Astronomi ve matematik alanlarında çalışmalar yaptı. Bilim insanı ve hükümdar olan Uluğ Bey'in öğrencisi oldu. Akkoyunlu Devleti'nin elçisi olarak İstanbul'a geldi. Fatih Sultan Mehmet'in teklifi üzerine elçilik görevini tamamlayıp İstanbul'a geldi. Burada medresede ders vermeye başladı. İstanbul'un enlem ve boylamını hesaplayarak çeşitli güneş saatleri yaptı. Ayın haritasını çizmesi nedeniyle Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi, NASA, tarafından Ay'daki bir bölgeye ismi verildi.
İbn Haldun 1332-1406 tarihleri arasında yaşadı, sosyoloji, tarih, felsefe ve siyaset alanlarında çalışmalar yaptı, yaşadığı yerlerdeki toplumların geleneklerini ve yaşam şekillerini inceleyerek sosyolojinin yani toplum biliminin temellerini attı. Mukaddime, Başlangıç adıyla bilinen eserini Kitabül İber isimli kitabına giriş olarak yazdı. Bu eserde tüm devletlerin canlılar gibi doğum, gelişme, duraklama ve ölüm evrelerinden geçeceğinden söz etti, taraflı görüşlerin ve doğrulanmamış bilgilerin aktarılmasına karşı çıktı. Asıl adı Mustafa'dır, Hacı Halife ve Hacı Kalfa adıyla da tanınır, dönemin ünlü bilginlerinden ders alarak tarihten tıpa, coğrafyadan astronomiye kadar geniş bir alanda kendisini yetiştirdi, çok sayıda eseri arasında en önemlileri tarih, coğrafya ve bibliografya ile ilgili alanlarıdır. En tanınmış eserlerinden olan Tuhfetül Kibar fi Esfaril Bihar'da Osmanlı denizciliğinin bir tarihçesini anlatır, coğrafya alanında yazdığı Cihannüma, Osmanlı coğrafyacılığında yeni bir çığır açmıştır. Bu eser Batı kaynaklarını Osmanlı coğrafyacılığına tanıtması bakımından büyük önem taşır.